Bir şey yapmayın. Bırakın onu! Nayantara! Tanrım bana yardım et. Neler olduğunu bilmiyorum ama bildiğim bir şey var. Bu mabetteki sütunların hepsi yılanları temsil ediyor. 4 yılandan biri benim. Biri yılan kraliçesi, biri de Seşa'dır. Yardıma geleceklerinden eminim. Lütfen sesimi duysunlar. Dördüncüyü bilmiyorum. Yılanlar gelin bana yardım edin. Yalvarıyorum gelin. Yılan krallığındaki bütün yılanların yardımını talep ediyorum. Aşkımı kurtarmak için bana yardım edin. Yapmayın!
Onu öldür.
Hayır!
Bu da kim?
Seşa. O Seşa. Ne o Brinda? Ne oldu? Düşmanını mı çağırdın? Bana hoş geldin demeyecek misin? Aa Seşa. Seni gördüğüme çok sevindim. Hoş geldin.
Yılan alemine kötü bir yılan olarak girmiştim. Ama oraya girdikten sonra günahlarımın farkına vardım. Ve çok pişman oldum. O yüzden buraya iyi olanı kurtarmaya ve kötü olanı yok etmeye geldim.
Dev! Dev kalk! Dev gözlerini aç!
Brinda.
Dev gözlerini aç!
Brinda.
Lütfen!
İkimiz de birden nasıl başa çıkacaksın? Sen yanlış anladın galiba. Brinda, artık kaçamazsın.
Brinda.
Bu son şansımız. Git ve yılan kristalini al çabuk.
Dev!
Ah, dev!
Sizi artık sadece yılan kraliçesi kurtarabilir. Evet, Seşa buraya geldi ama yılan kraliçesi asla tahtını bırakıp buraya gelmez. Yılan kraliçesi, gel ve bize yardım et. Gel ve bu kibirli yılanın dersini ver.
Dev! Dev! Sakın ona dokunma.
Yılan kraliçesi lütfen gel. Gel ve bize yardım et kraliçe.
Ha, ne yapıyorsun? Delirdin mi sen? Yılan kristali.
Unutmayın. Yılan kraliçesi yılanlar aleminde en üst konumdadır. Ama onun da üstünde biri vardır.
Sana yenilmedim Bela.
Bela değil.
Asla yenilmedim.
Yılan kraliçesi diyeceksin. Sakın korkma. Şeşa yanında ve şimdi ben de geldim. Bu çift bedenli yılan sana zarar veremez. Yılan kraliçesi ikisini de öldürmeye yeter. Brinda, sen devin yanına git.
Dev iyi misin?
Ve sen, sana güvenmiştim Vişaka. Ama bana ihanet ettin. Sen yılan aleminin utancısın ve yılanlar için de bir kara lekesin. Ayrıca insanlar için de utançsın. Kalk Şeşa.
Kraliçem, çok uğraştım ama...
Biliyorum. Hepsini gördüm. Fazlasını bile yaptın. Biliyorum. Seninle gurur duyuyorum. Bütün yılan dünyası seninle gurur duyuyor.
Dev, Dev lütfen gözlerini aç. Dev! Dev!
Korkma Birinda.
Dev!
Şalaka.
Dur bir şaka.
Dur! Vişaka'yı kimse öldürmeyecek. O benim işim. Onun cezasını ben vereceğim.
Dev! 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 Bana bak lütfen. Gözlerini aç. Dev! Dev bak ben geldim. Bana bak. Lütfen sana bir şey olmayacak.
Brinda, özür dilerim.
Hayır Dev. Hayır.
Ben çok büyük bir hata yaptım.
Sen hata yapmadın Dev.
Sana inanmadım.
Hayır Dev.
Bunların hepsi o yüzden oldu.
Hayır. Sana bir şey olmayacak. Bana bak Dev.
Brinda, seni ne kadar sevdiğimi hiç unutma. Çok seviyorum.
Dev.
Ve hep seveceğim. Daima.
Dev, Dev, ben de seni çok seviyorum Dev.
Bitmedi.
Geçecek.
Ben seni hep çok sevdim Brinda. Yılan olduğunu öğrendikten sonra bile hep sevdim seni.
Hepsi geçecek.
Seni daima seveceğim. Hep.
Seni çok seviyorum Dev. Hem de çok seviyorum. Dev, Dev bana bak. Dev baksana. Dev uyuma sakın. Dev, Dev! Gözlerini aç Dev!
Brinda, korkma. Gizemli mabedin sırrı onu tekrar hayata döndürebilir.
Evet. Gizemli mabedin sırrı onu yaşatabilir.
Hangi sır? Ne sırrı? Nedir bu sır? Ve ben nasıl öğreneceğim? Kim söyleyecek?
Brinda, senin de gördüğün gibi biz bu iki sütundan geldik. Ve yere düşen sütunda da sorularının cevapları var. Senin bütün sorularına o cevap verebilir, bunu unutma. Bütün sırları biliyor.
Evet Brinda. Burası sıradan bir mabet değil. Bir zamanlar burada tarih yazılmış.
Ne tarihi?
Bu resimler öğrenilmek için bekliyor çünkü sırlar o sütunda saklı. Gerçeği sadece o açıklayabilir. Onu harekete geçirecek olan da yalnızca yılanların şahıdır. Bunu sadece yılanların şahı yapabilir.
İyi ama o kim?
Biraz önce söylemiştim. Yılan kraliçesi yılan dünyasının en üst konumundadır. Ve onun da üzerinde biri daha vardır. Yılan perisi.
Ama onu nasıl çağırabiliriz?
Tanrı'ya dua edeceğiz. Çünkü onu sadece Tanrı harekete geçirebilir. Ve bu gece mutlaka gelmesi gerekiyor. Geleceğine eminim. Brinda geliyor. O geliyor. Yılanların şahı geliyor.
Üçünüzden de çok memnunum. Üçünüzden de ne istediğimi biliyorum. Ama buraya gizemli mabet denmesinin bir sebebi var. Cevaplarını kimsenin bilmediği bazı sorular var. Mabet neden yüzyıllar boyunca burada değildi? Bunu size söylemeyeceğim. Ama bu mabet tarafından lanetlenen kişiye bunu size söyleyecek. 10.000 yıl sonra bu laneti onun üzerinden kaldıracağım. Ama eğer kendi isterse sizin karşınıza çıkabilir. 10.000 yıl sonra kendi hikayesini size eksiksiz anlatabilir. Ama bunu yapmadan önce Peri'nin bilmesi gereken bir şey var. Eğer hikayesini anlatmayı seçer ve bu adamı kurtarmak isterse işte o zaman geçmişi bugün de yaşayacak ve tarih tekerrür edecek.
Efendim.
Buraya gelmen ve hikayeni anlatmanda hiçbir sorun yok. Bunu yaparsan tarihin kendini tekrarlamasını engellememiz mümkün değil. 10.000 yıl boyunca yaşadığın her şeyi tekrar yaşamak zorunda kalacaksın.
Anladım. Ama eğer hikayemi yılanlara anlatırsam, o yılanın aşkı hayata dönecek mi?
Elbette öyle olacak.
Lanetlenmiştim ama o lanetten kurtulduktan sonra tekrar dünyaya dönmeye karar verdim. Yeni bir hayat daha yaşayacağım. Evet, aynı hayatı bir kere daha yaşamak zorundayım. Ve hiç pişman değilim. Çünkü siz benim topluluğumun üyelerisiniz. Daha da önemlisi, söz konusu olan onun aşkı. Adı nedir?
Dev.
Dev. Brinda, Dev'in hayatını kurtarmak için bütün hikayemi sana anlatmam gerekiyor. Ama önce yılan kristalini onun vücudundan çıkarmamız lazım.
Yılan kristalini nasıl çıkaracağız? <laughs> Ne yapmalıyız?
Brinda, sadece 15 dakikamız var. Ve onun vücudundan yılan kristalini çıkarmanın tek bir yolu var.
Lütfen söyleyin. Ne yapmamız lazım? Nasıl çıkarabiliriz?
Dans. Bizim dansımız yılanların şahını çok mutlu ediyor.
Dev, Dev gözlerini aç lütfen. Dev, kalk hadi. Ay, neden kalkmıyor? Neden hala hayatta değil?
Brinda, ruhu geri dönecek. Ama ondan önce sana hikayemi anlatmam gerekiyor. Ancak ondan sonra bu muhabbetin güçleri geri dönecek. Bu muhabbetin öyle bir gücü var ki herkese hayat verebiliyor. Biliyorum. Sizi Yılan Krallığından geri çağırıyorlar değil mi? Ama ikiniz de buraya onun size en çok ihtiyacı olduğu zaman geldiniz. Siz artık dönebilirsiniz.
Her şey yoluna girecek Brinda. Umudunu kaybetme.
Sakın unutma, biz hep senin yanındayız.
Şimdi sana hikayemi anlatacağım Brinda. Bu gizemli muhabbetin sırrını ve en güçlü yılanın hikayesini de 10.000 sene boyunca kimin yüzünden lanete uğradığımı, kimin yüzünden aşkımdan ayrılmak zorunda kaldığımı, kendiliğinden oluşan bu devasa mabedin kim yüzünden yok olduğunu. Bunların hepsi yılanlara 100 yıllık bekleyişten sonra şekil değiştirip insana dönüşme özelliği verilmeden önce oldu. Bu 10.000 yıllık hikaye. Benim kaderimi sonsuza kadar değiştiren ve beni çaresiz bırakan kimdi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.